Arif.
Mehmet.
Arif.
Komple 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 Tikiz.
Demokratik Parti'ye vermek istiyorum. Yani söyledikleri
Demokratik Parti lider kim?
Mehmet Ağar.
Komple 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 Bitiz.
Bush.
Kim?
Bush. Sokaktaki kızlar yarışmadakileri aratmadı. Yaşar Büyükanıt kimdir desek?
Onu da bilmiyorum.
Bülent Ersoy evlendi. Biliyor musunuz?
Evet, biliyorum.
Kiminle evlendi?
Armağan, Popstar Armağan.
Yaşar Büyükanıt'ı nasıl buluyorsunuz?
Bir yorum yapamayacağım hakkında yani vermeyeceğim oyumu ona vermeyeceğim.
Yaşar Büyükanıt'a oy vermiyorsunuz.
Evet.
Ekrandaki güzeller cahillikleriyle saç baş yoldurdu ama sokaktakilerin de farkı yoktu. İşte üniversiteli gençlik, işte birbirinden basit sorulara aldığımız yanıtlar. İran'ın başkenti neresi desem?
Bağdat.
Hamlet'te neyi oynamak isterdin?
Hamlet'i.
Hamlet.
Ermenistan'ın başkenti?
İyi günler, bilmiyorum.
Üniversite hangi üniversiteydi? Peki Deniz Baykal ne tam olarak ne yapıyor?
Deniz Baykal ne yapıyor? <laughs> Ya konuşmak istemesem ben. Olur mu?
Gençlik onlara kendi aralarında tiki diyor. Giyim, saç ve makyajlarına saatler harcıyorlar.
Evet, büyük gözlükler moda, daha çok kolyeler moda, şortlar bu sene moda. Atilla Koç'u. Bilmiyorum o konuda çok fazla bir şey ama herhalde oyuncuydu o da. Bilmiyorum tam olarak.
Birçoğu 22 Temmuz'da sandık başına gidecek. Peki kime oy vereceklerini biliyorlar mı dersiniz?
Mehmet Arif.
Mehmet.
Arif.
Devlet Bahçeli.
Devlet Bahçeli ne bilgim yok.
Erkan Mumcu.
Pek bir bilgim yok.
Erkan Mumcu hangi partinin lideri?
Onu da bilmiyorum.
Durum o kadar vahim ki Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Büyükanıt'ın ismini verdiğimizde üniversiteli gençlik onu bile siyasi lider zannediyor. Yaşar Büyükanıt'ı nasıl buluyorsunuz?
Bir yorum yapamayacağım hakkında yani vermeyeceğim oyumu ona vermeyeceğim.
Yaşar Büyükanıt'a oy vermiyor.
Evet.
İşte ekran.
Tek Kazım hiç değil. Türk müdür yabancı mı?
Kenan Evren mi?
Kim?
Kenan Evren mi?
Kenan Evren.
O mu?
İşte sokak. Abdülkadir Aksu. Kimdir biliyor muyuz?
Hayır.
Recep Tayyip Erdoğan kimdir? Peki şimdiki Cumhurbaşkanımız kim? Şimdiki Cumhurbaşkanımızın ismi ne? Tamam. Haberin başında da demiştik, üzerinde yorum yapmaya hiç gerek yok.